Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda arabamın camına elektrik gitmediği için açılmıyordu. Bu problemin nereden olduğunu anladım, tam olarak çözmedim ama en azından nerede olduğunu anladım. Artık motor çalışıyor ama şöyle bir sıkıntı var. Arabanın camı yukarı çıkıp aşağı inmiyor. Şimdi bu problemi çözmeye çalışacağım ama lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu beni gerçekten çok mutlu edecektir. Şimdi size camla ilgili sıkıntının nasıl olduğunu göstereyim. Gördüğünüz gibi yukarıya kaldırırken, arabanın camını yukarıya kaldırırken böyle tak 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 sesler geliyor ama çıkmıyor. Daha fazla kapanmıyor. En fazla oraya kadar kapanıyor. Gücü verdiğim zaman gördüğünüz gibi böyle tak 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 sesler çıkartıyor arkadaşlar. Takılıyor yani daha doğrusu. Şöyle indirmeye çalışayım şimdi. İndirince de arkadaşlar izleyin. İnince çok büyük bir sıkıntı yok ama indikten sonra kaldırınca bayağı bir sıkıntılı. Gördüğünüz gibi sıkıştı şu an. Çok zorlanıyor. Sıkıştı çünkü. Aslında sıkışmasının sebebi yuvasından kayıyor kalkarken. Muhtemelen kirli olmasından ya o bölgenin kötü olmasıyla ilgili bir durum. Bir sorun var yani. Geçen de bir arkadaş yorum yazmıştı. Arabasının camı takıldığından bahsetmişti. Bununla ilgili problemden de bahsetmeye çalışacağım. Yani bu problemi de inşallah arkadaşın sorununa yardımcı olabilecek bir video çekmiş olurum. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi daha fazla kalkmıyor. O kadar kalkıyor. Ondan sonra şöyle tıklıyor. Şimdi arabanın motorunu çıkarmam lazım. Camını çıkarmam lazım. Arkadaşlar arabanın cam motoru burada. Şurada gördüğünüz motor bu. Ayrıyeten şöyle şu motordan, şöyle şuradan göstereyim size. Yukarıya kadar uzanan arkadaşlar bir kiriko var. Görüyorsunuz, şuradaki demiri görüyorsunuz. Şu demir. Kiriko var. Şuraya kadar uzanıyor. Şöyle aşağıdan motordan yukarıya kadar uzanan bir kiriko var. Şimdi önce şuradaki vidaları sökmem. Daha önce aslında şöyle şunu yapmam lazım. Öncelikle camı çıkarmam lazım arkadaşlar. Şu gördüğünüz camı çıkarmam lazım. Nasıl çıkaracağımı göstereceğim size. Sonrasında şu cam motorunun vidalarını sökeceğim. Üstteki kirikonun üste gittiği vidaları söküp çıkartmaya çalışacağım. Göstereceğim zaten nasıl yaptığımı. Arkadaşlar camı sökebilmek için şöyle bir kirikoya bağlı bir mekanizma var. Orada şurada iki tane vidası var camın. Camı sökebilmek için iki tane vidası var. Şöyle tam yuvayı ayarlamışlar. Camı indiriyorum. Tam şu seviyeye getirdiğim zaman buradan rahatça sökebiliyorum camı. Şimdi hemen o camı sökeyim, size de göstereyim.
Şimdi söktüm arkadaşlar, o vidaları söktüm. Şimdi de şöyle uzaktan göstereyim biraz. Camı çıkaracağım buradan arkadaşlar. Çok basit camı çıkarmak, yani ben bu kadar basit olduğunu düşünmüyorum. Çok basitmiş camı çıkarmak gerçekten. Gördüğünüz gibi camı söktüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cam motorunu da sökmüş oldum. Şöyle göstereyim size cam motorunu. Krikosunu daha doğrusu. Böyle bir şey işte. Şurada muhtemelen telleri var. Şuradan telleri uzanıyor arkadaşlar. Şu da inip kalktığı yer. Yani camın bağlandığı yer şurası. Yok pardon, şurası camın bağlandığı yer şurası. Burada da cam aşağı yukarı inip kalkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle topları var içinde. Şimdi aslında bir çalıştırayım, göstereyim. Nasıl çalıştığını ben de merak ediyorum. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Yukarıya doğru gidiyor şu an. Şöyle göstereyim sizlere. Yukarı doğru. En son bu kadar gidiyor. Bundan daha fazla gitmiyor. İşte tam yukarıya kadar çıkması lazım. O yüzden tam olarak açılmıyor cam. Şimdi aşağı indiriyorum. Boşa dönüyor. Biraz aşağı indireyim. Evet, şimdi aşağı iniyor. Şimdi yukarı kaldırıyorum. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Muhtemelen arkadaşlar şuradan koptu. Koptuğu için de dönmüyor. Yani bunun devamı olması lazım. Böyle çıkmaması lazım bunun. Bunun devamı olması lazım. Koptuğu için de daha fazla yukarıya doğru çıkmıyor. Nasıl çözeceğim bilmiyorum ama şu teli bağlamam lazım. Tekrardan ya da yeni bir tel takmam lazım. Şimdi çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl çözeceğim. Arkadaşlar şimdi o teli tamir etmeye başlıyorum. Önce şunu çıkartacağım buradan. Sonra şurayı açacağım. Şunun içindeki boruyu çıkaracağım. Bunun içinde de aynı şekilde bir tel var.
Çıkardım arkadaşlar şu boruyu. Şimdi gördüğünüz gibi bunun içinde şeyin devamı var. Arkadaşlar şimdi buradaki bütün boncukları çıkartacağım. Şuradaki ve şuradaki. Bu uzunlukta şu kopan yerden düşünerek şu uzunlukta bir tel bulacağım. Ondan sonra da tekrardan boncukları yerine takıp bütün mekanizmayı yerine takacağım. Ortaya çıkan tel bu. Yani kopan parça da şurası. Yani şurası kopmuş. Ben de buna benzer bir tel buldum. Bu tel araba diyorum, bisikletlerdeki frenlerin içinde bulunan tel. Gayet mantıklı bence, işe yarayacağını düşünüyorum. Şimdi bütün boncukları buna dizeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da yerine takacağım. Şimdi ilk başta şu en baştaki parçadan geçiriyorum bunu. Sonrasında da boncukları yerleştirmeye başlayacağım. Arkadaşlar boncukları dizme işini bitirdim. Şimdi yerleştireceğim. Şunu şuradan geçiriyorum. Şu boncukların yuvasını arkadaşlar biraz şey yapmayı düşünüyorum. WD-40'la yağlamayı düşünüyorum. Çünkü biraz yumuşak olması lazım o yuvanın. Şu yuvadan geçirdim. Şimdi arkadaşlar motora kadar çektim şu boncukları. Motora kadar çektikten sonra şimdi içine almaya başlayacağım. Yani motoru çalıştıracağım. Boncukları içine almasını sağlayacağım. Bence yeterli bu kadar. Şimdi şurasından şu son parçayı takacağım.
Evet, son parçasını da taktım. Şimdi de şöyle yine bisiklet freninden söktüğüm bir parça bu. Şuradan geçireceğim bu kabloyu arkadaşlar. Sonra şuradan da bağlayacağım. Ondan sonra sistemi çalıştırmaya çalışacağım. Ama biraz germem lazım bunu. O yüzden kamerayı kapatacağım. Şöyle gerdirip ondan sonra sıkacağım bunu arkadaşlar. Ondan sonra da size çalışıp çalışmadığını göstereceğim zaten. Germe işlemini bitirdim. Şöyle taktım şuraya. Şimdi bir deneyeceğim. İnşallah olmuştur. Hemen bağlıyorum arkadaşlar. Basıyorum. Evet. Oldu herhalde arkadaşlar. Bir de tam ters yönde yapayım. Gördüğünüz gibi gayet güzel duruyor. Gördüğünüz gibi sorunsuz çalışıyor şu an için. Evet. Bir de camını takıp öyle göstereyim sizlere nasıl çalıştığını. Arkadaşlar şimdi camı ve motoru takmadan önce yerine takacağım ama takmadan önce şuradaki yuvalarını görüyorsunuz, camın geçtiği yuva. Şöyle aşağıya kadar uzanıyor arkadaşlar. Şuradan aşağıya kadar uzanıyor. Aynı şekilde burada da diğer tarafta da şu yukarıdan aşağıya kadar uzanan bir yuvası var. Bu camın oturduğu yuva var. Şimdi bu yuvanın içi zamanla kirli olduğu için, işte pislik olduğu için bayağı bir şey oluyor. Zorlanıyor camın yukarı çıkıp aşağı inmesinde. Şimdi onu balta spreyle ilk önce temizleyeceğim. Sonra da biraz WD-40'la yağlamayı düşünüyorum. Belki işe yarayabilir diye. Camın zaten şeyde de gördünüz. Cam yukarı çıkarken bayağı zorlanıyor. Takılmalar oluyor. Yerinden çıkıyor hatta. Bu yüzden yukarı çıkamıyor. Belki işe yarayabilir diye bunu yapacağım. Şimdi ilk önce temizleyeceğim. Ondan sonra camı yerine takacağım. Taktım şimdi her şeyi yerine. Şimdi deniyorum.
Gördüğünüz gibi tam olarak kapandı. Hiçbir sorun yok kapanmasında. Ama halen biraz yavaş. O da aküyle ilgili. Yani şu an aküyü kullanmıyorum, arabanın aküsünü. Matkap aküsünü kullandığım için böyle herhalde. Şimdi tam olarak indiriyorum. İndi tamamen. Şimdi kaldırıyorum. Evet arkadaşlar. Biraz zorlanıyor hala. Ama o tamamdır. Gayet güzel.